35 yaşında.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kek yapacağız.
Aslen de Siirt. Allah bağışlasın.
Başlarken 3 tane yumurta kullanıyoruz.
Programa katılmanız için kim sizi teşvik etti?
3 tane yumurta.
Kendim. Kendiniz izleyerek, izleyicisiniz programımızın.
Sonra şeker.
İzleyerek. Maşallah çok iyi yapmışsınız. Hazır mısınız?
Fethullah abi ne iş yapıyor Mustafa Hocam?
Ne iş yapıyor diyor hocam? Ben esnafım.
Ondan sonra
Ya, esnaf ne kadar güzel.
Evet, İstanbul İmece Çarşısı'nda esnafım.
vanilya.
Maşallah.
Eyvallah. Hoş geldin, sefalar getirdin abi.
Perdesizlik mi yapıyorsun?
Kabartma tozu.
Sonra kabartma tozu ve kakao.
İmece Çarşısı'nda perdesizler. Makine satıyorum. Ha, eyvallah.
Tamam. Sıvı yağ.
Sıvı yağ.
Hoş geldiniz.
Süt.
Hazırım. Buyurun
Süt.
Evet, hepsini güzelce çırpıyoruz, değil mi?
alalım sizi.
Evet.
Efendim Fethullah Semi Ali İmran
İlk baş hangisini koyduk Elif? Yumurta koy.
Yumurta.
Suresi 102 ila 105.
Yumurtayla neyi çırptık? Şekeri.
Ayetlerini tilavet edecekler.
Şekerimiz.
Ve şimdi söz Kur'an'ın.
Sonra ne ekledik? Süt.
Süt.
Sonra sıvı yağ ekledik, çırptık.
Hı.
Kabartma tozu ekledik. Vanilyasını da ekle Elif Su.
Tamam. Şuradan açacağız. Hepsini döküyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Ama tabii ki sizi hapşırtabilir. Beni hapşırtmıştı. Şuraya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih.
Zor karıştıralım. Bırakalım, elim yoruldu. Bundan katmıştık değil mi?
Tamam, kakaosunu koyalım mı?
Ay.
اتقوا الله حق تقاته ولا
Onları koyduk. Kakaosunu koyalım, sonra ununu koyacağız.
Yine tersten açılıyor görüyorum.
تموتن إلا وأنتم مسلمون.
O çıt çıtlı açık.
Sonra açalım.
Maşallah.
Az kakao var.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Gözüme gelebilir. Elime geldi. Bir bakayım güzel renk oluyor mu? Koyduk.
Koy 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 koy.
وذكروا نعمة الله
Ben dökeyim mi? Hı?
Hayır.
عليكم
Oraya bir düğmesi var.
Hepsini mi?
Ondan kapanıyor. Onu şey Dilara aç.
إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم
Ay çok koydum. Ama bence yetmedi. Bir bakalım.
Orada bir parça helva vardır. Onu da koy getir bana.
فألف بين
Nerede?
Yedin mi yoksa?
Koyalım.
قلوبكم وأولئك
Karıştırayım mı?
Evet.
هم المفلحون.
Başlattın mı?
Evet, devam ediyorum. Başlattım.
Arkadaşlar şimdi kakaomuzu karıştırıyoruz.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا
Ondan sonra unumuzu katacağız. Yani daha doğrusu koyacağız.
Koyalım hadi unumuzu.
واختلفوا من بعد ما جاءهم
Bardakla koyalım. Yardım edeyim mi?
Evet.
Tamam.
البينات
3 saniye sonra buradayız. 3, 2, 1.
Abimize teşekkür ediyoruz sizlerden, kendisi için puan istirham ediyoruz. Buyurun efendim.
Evet, buradayız demiştik.
Arkadaşlar unumuzu kattık azıcık. Yine hepsini katıyorum. Kat kat kat. Kattım.
Teşekkür ediyoruz. İlk değerlendirmeyi Osman Egil Hocam sizden alalım.
Karıştıralım. Aa, bembeyaz oldu.
Teşekkür ederim Mustafa Cihat kardeşim.
Rica ederim.
Teyzem de yardım ediyor bana.
Bizim Fethullah abiyle bir hatıramız var. Bir cuma günü normalde Dolmabahçe Camii'ne gideceğim. Cuma namazına yakın hitaben hocam. Fakat bu Unkapanı'ndan aşağıya doğru inerken İMC Çarşı'nın orada ezan okunmaya başladı.
Şuralar da kalmış. Bakayım.
Ben de orada indim. Safa Hatun Camii var değil mi orada?
Evet.
Sizin hemen çarşı yakında.
Şöyle geçeyim.
Girdim hocam camide tıklım tıklım. Nereye gideyim? Müezzinliğe gideyim dedim. <laughs> Müezzinliğe gittik. Fethullah abi mikrofonu vermiyor. <laughs>
Elif onu da
Oldu.
Dedim abi mikrofonu ver.
dök.
<laughs> Orada tanıştık hocam. Çok hatta Kur'an okuma,
Dök hepsini.
Şöyle bakacağım, güzel oluyor mu rengi.
Kur'an'a böyle yönelme, Kur'an tilavetine yönelme hikayesi de çok
Kattık.
Hepsini dök.
ilginç bir hikayesi var. Ondan dinleyelim
Lütfen anlatır mısın?
Hadi hepsini dök.
isterseniz onu Fethullah abiden.
Ben şimdi 98'de haca gitmiştim.
Evet.
Haca gittiğim zaman
Karıştır iyice bebeğim.
tavafta Kul ya eyyühel kafirun'u okuyacaktım.
Ay döktüm onu, olsun.
Bilmiyordum.
Hayda.
Bu biraz sonra herhalde hamur olur arkadaşlar.
Bütün şey boyunca farzları, her şeyi ihlaslarla okuduk. Sonra geldik tabii hacdan.
Olacak evet.
Biraz böyle içime dokundu.
Allah Allah.
Azıcık elle karıştırmak gerek.
Mustafa hocamız vardı. Mustafa Köşken hocamız.
Evet.
Cami imamı.
Tamam.
Esnafları topladı. Akşam namazından sonra bizlere ders verdi.
Yaptık. Bakın.
Allah Allah.
Hala simsiyah.
Hatta bana böyle yaptı. Dedi ki abi bir Sübhaneke'yi okur musun dedi.
Teyzem kattı. Tamam.
Dedim ki tamam hocam okuyayım.
Şöyle hala karıştıralım.
Bismillahirrahmanirrahim dedim. Bana dedi ki aa dedi, sen hiçbir şey bilmiyorsun dedi.
Zor karıştırılıyor tabii ki.
Dedim hocam bilmiyoruz, o zaman öğretin.
O yüzden sağa sola gidiyor.
Bana başladı, dedi ki şöyle okuyacaksın.
Evet, şimdi Elif'e ben biraz yardım edeyim.
Ay.
İyice karıştırayım.
Allahu Ekber.
Vay.
3 saniye sonra buradasın değil mi Elif Su?
Bunu 2 günde anca öğrendim.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Erken öğrenmişsiniz.
Hadi say.
Evet, erkenim.
3, 2, 1.
Evet, evet. Yani
Fethullah Sevinç kardeşimizin gayretine puan yetmez.
Evet arkadaşlar, döndüğümüz yerdeyiz. Elif Su ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi tabak yağlıyoruz.
Ama burada biz puan verme durumundayız. Diğer yarışçı dinlediklerimize nispetle ben Fethullah Sevinç kardeşime 87 puan veriyorum.
Her tarafını yağlayacağız ama tabii ki dışı değil. Çünkü bunun içine koyacağız.
87 puan.
harika.
Şöyle güzelce.
Osman Egil Hocam.
Ben de Fethullah abime, değerli abime aslında o gün mikrofonu erken verseydim daha yüksek puan verecektim. <laughs>
Şöyle her Sayayalım.
Nerede lazım oldu abi?
Evet. Fethullah abicim iyi ki varsın.
Hadi hızlı hızlı yapalım.
Allah razı olsun cümlemizden.
Allah razı olsun senden. Çok teşekkür ediyoruz. Ve ben de zat halinize 90 puan veriyorum.
90 puan.
Benim için çok bile hocam.
Tamam mı?
Kendimi biliyorum.
Eyvallah.
Abi bir de mikrofonu versin.
Olmuştur herhalde.
Ver bir de
Ali Hocam.
Evet, Fethullah Hocam, Fethullah abi size ben de kabul ederseniz 90 puan vermek istiyorum.
ben yapayım bir kez. Şöyle şöyle hızlı hızlı.
Böyle devam
90 puan.
Benim için kabul.
edeceğiz.
Ay,
Girme ya gel.
Efendim toplamda 267
becerdin mi?
Bazen
puan almış oldu.
Tamam.
gelebiliyor.
Hadi şimdi
Bir kez daha kendilerini alkışlıyoruz diyorum hocam. Tebrik ediyoruz abi.
Keki.
Buyurun.
keki dökelim.
Evet, dökecek miyim ben?
Evet.
Tek başıma.
Ben yardım edeceğim sana. Hadi kabı tut.
Tamam. Çok ağır.
Taş plakları karıştırırken hocam onun bir ezanına denk geldik biz. 1950'li yıllar.
Dökmesi kötü olacaktır.
İstersen ben tut dökeyim. Hadi dökersin ya. Sen yapmış. Ay dur dur dur.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Hazır mısınız?
Arkadaşlar biz yaparken devrildi.
Hazırım. Alalım efendim sizi, buyurun.
Şimdi gördüğünüz gibi. Neyse koyduk ama temizleyeceğiz değil mi Elif Su?
Efendim Ali Çanak Kasas Suresi 83 ila
Hı?
Elif Su biraz orada sanki yedi.
88. ayetlerini tilavet edecekler.
<laughs> Parmak
Lütfen söz
Güzel ama.
izleri görüyorum burada.
kulağına.
Yedin mi söyle. Çabuk söyle, yedin mi?
Yemedim.
Bana bak, yedin değil mi? Doğruyu söyle.
Yemedim.
Bak bakalım, bak bakalım, bak bakalım, bak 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 bak, bak.
Yemedim.
Kameraya bak. Evet kesin yedi ama itiraf etmiyor.
Çok güzel, evet, çok güzel yedim.
Kesin yedi.
Ya Allah, parmağıma geldi.
Yedin mi? Bırak bırak temizleriz.
Ay. 200 derecede fırında pişireceğiz şimdi. Ama fırına koymak için teyzemin yardım etmesi gerek, ağır çünkü dökülebilir. Şöyle koyayım.
Tamam, videoyu sonlandıralım mı?
Evet, durduruyorum.
Pişince devam ederiz.
Evet.
Hadi görüşürüz de arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Çekmeye devam edeceğiz.